Strazel. Dio splits the double team. The no-look pass and the slam for Antetokounmpo. Early in the fourth quarter. Strazel finds Dio. Dio blows around Mantas Kalnietis. And Dio gives another candidate for player of the game. Again, what a pass, Dio.
Değerli Fenerbahçeliler, sevgili basketbol severler, Fenerbahçeli Bukowski'den herkese gönül dolusu sevgiler. Bugün sizlerle Fenerbahçe Beko'daki uzun arayışına ilişkin gündeme gelen yeni bir ismi konuşacağız. Bildiğiniz gibi Fenerbahçe Beko'nun uzun transferinde ismi ilk olarak eski Anadolu Efes oyuncusu Chris Singleton'la anılmış, sonra da gündeme yine geçen seneyi Galatasaray Nef formasıyla geçiren Kerry Blackshear gelmişti. Her iki oyuncunun da transferi iddia aşamasını geçmemiş ve Fenerbahçe Beko uzun arayışına devam etmişti. Dün akşam Yunanistan kaynaklı haberlere göre Fenerbahçe Beko, Antetokounmpo biraderlerinin en küçüğü olan Kostas Antetokounmpo ile görüşme halinde. Son olarak Euroleague'de Asvel forması giyen, sonra da N B A arenasında şansını deneyen Kostas Antetokounmpo tekrar Avrupa'ya geri dönmek üzere. Biz de bugünkü içeriğimizde Yunan uzunu sizler için değerlendirecek, oyuncunun güçlü ve gelişim açık yönlerini paylaştıktan sonra olası Antetokounmpo transferinin Fenerbahçe Beko'ya katkılarını konuşacağız. Yine basketbol dolu bir içerikle karşınızda olmayı hedefliyoruz. Yine içeriğimize başlamadan önce her zamanki hatırlatmamızı yapalım istiyorum. Bizleri Twitter üzerinden et fenersouza, Instagram üzerinden et fenerbahçeli alt tire Bukowski hesaplarından takibi almayı ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmamanızı hatırlatmak isterim. Hazırsanız Kostas Antetokounmpo dosyamızın sayfalarını çevirmeye başlıyoruz. iki sıfır sekiz boyunda olan atlet uzun bin dokuz yüz doksan yedi yılında Atina'da dünyaya geldi. Euroleague'de Asvel, N B A'de Dallas ve Los Angeles Lakers formaları giydi. Euroleague arenasında Asvel formasıyla iki bin yirmi bir iki bin yirmi sezonunda yirmi altı karşılaşmada beş nokta sekiz sayı, iki nokta altı rebound, sıfır nokta üç asist, sıfır nokta beş top çalma ve sıfır nokta yedi blok istatistikleriyle maç başına yedi nokta bir verimlilik puanlarının altını imza attı. N B A'de ise forma giydiği süre içerisinde yirmi iki maçta bir sayı, bir rebound, sıfır nokta bir asist üretim yaptı. Beklentilerin altında kaldığı için de gelişim ligine gönderildi.
Peki Kostas Antetokounmpo nasıl bir oyuncu? Açıkçası hem dört numarada zaman zaman da beş numarada kullanılabilecek atlet, hareketli, güçlü bir uzun. Yüksek motoru ve doğuştan gelen atletik yapısıyla açık alan etkinliği yüksek. Pota altına yaklaştıkça verimi artan, ortalamanın üstünde çember savunabilen, hızlı ayakları sayesinde savunmada kısa karşısında kalabilen, konsantrasyon sorunu yaşamadığında reboundlara ciddi katkı verebilen bir oyuncudan bahsediyoruz. Tüm bu artılara rağmen hala genç ve ham bir uzun olduğunu söylemek lazım. Oyun zekasından çok güçlü atletizm bitirmeye amaçlıyor. Asıl pozisyon olduğunu düşündüğüm dört numarada en büyük eksikliği yay gerisinden ceza şutunun olmaması. Rakip uzunlar onu çember dışına ittiği sürece etkinliği ciddi anlamda düşüyor. N B A'de uzun pozisyonların hiçbirisine yüzde yüz fit etmediği için beklentilerin ciddi anlamda altında kaldı ve kariyerine bakıldığında yüksek bir Euroleague tecrübesi de yok. Peki bu noktada Fenerbahçe Beko eğer haberler doğru ise neden takıma direkt tecrübesiyle katkı verebilecek Chris Singleton gibi bir oyuncu varken hala gelişim sürecine devam eden Kostas Antetokounmpo gibi bir oyuncuyu tercih eder? Biz de son Basketbol Ekstra yayınında bu konuyu sizler için değerlendirdik. Bakalım Basketbol Ekstra canlı yayınında biz bu meseleyi nasıl okumuşuz?
İşte kısa da Campazzo'dur. Bu tamamen
Bu arada abi girmişken, girmişken konuşalım. Ya artık çünkü bundan sonra tekrar aynı şeyi konuşmanın bir anlamı yok. Transfer ihtiyacını konuştuk, takımın genel gidişatını konuştuk, yıprandığını konuştuk, sakatları konuştuk, konuştuk. Şimdi abi o zaman şeyi konuşalım ya. Bugün çıkan haber. Yani Kostas Antetokounmpo'yu konuşalım artık yani gündeme geldi. Ee, beraber değerlendirelim. Çünkü oyuncu üç buçuk. Yani enteresan bir tercih eğer bu tercih gerçekleşirse. Çok artı özellikleri var ama çok ciddi açıkları da var. Çok ciddi gelişim alanları da var oyuncunun. Bunu da konuşmaya başlayalım. Yiğit, senle başlayalım. Sonra Özgür Dereme'yle devam edelim.
ya ben Özgür abiye vereyim. N B A'de o daha hakim. Ben sadece Euroleague şeyini biliyorum. Özgür abi Chicago falan kısmını anlatırsa daha iyi olur. Sonra ben istersen şey yapayım, devralayım o taraftan.
Yani şöyle, e, Antetokounmpo biraderler üç tane zaten. Thanasis var, e, Giannis var, e, bu da Kostas var. Kostas bunların en küçüğü. E, Kostas yetenekli bir çocuk. Yani abisinden falan, yani Thanasis'ten daha yeteneklidir. Yani Giannis seviyesinde değil ama. E, şimdi bu arkadaş uzun boylu bir arkadaş ve wingspan dediğimiz şu kol açıklığı çok çok fazla. Yani hani şimdi şey diyoruz ya, şu devasa Mustafa Fall gibi veya Tavares gibi uzunlar var ya, işte onlarla baş edebilecek, en azından içeride böyle gelen geçeni sineklikle kovalayabilecek bir arkadaş bu savunmada. Rebound yeteneği var. Doğru konumlarsan maçın içerisinde. Çünkü biraz pozisyon kaybetme şeyi var, özelliği var. E, transition'da, yani transition geçiş oyununda çok e, şey bitirici bir arkadaşımız. Zaten atlet, Giannis seviyesinde bir atlet değil, öyle olmasını bekliyorduk ama değil. Ama e, şu var, işte Giannis'teki bazı bitiricilik eksikleri, şey bitiricilik özellikleri bunda yok. Yani hala burada ham. Yani bütün aile ona bir N B A kariyeri yaptırmaya çok uğraştılar açıkçası Lakers'dayken. Ee, Yani bazı şeylerde N B A takımlarında oynadı işte. Dallas'ta oynadı, Lakers'da oynadı. Fakat şey yok. Yani e, bir N B A oyuncusu olamayacağı arkadaşın belli. Çünkü Giannis kadar akışkan değil topla. Yani Giannis'in topla akışkanlığı var. Hani seriliği var. Böyle bir şey yok. Ama bir Euroleague seviyesinde yani Bonpur Lorient yani Doğu için gayet yeterli bir oyuncu. Yani Euroleague için gayet yeterli. Ve şunu söylüyoruz işte sizin söylediğiniz genel çerçeveden bize bir veya şimdi diyor ki biraz evvel Yeliz Hanım da söylemiş galiba. Yani iki oyuncuya ihtiyacımız var. Bunlar geldiği zaman başarıyı garanti edebiliyor muyuz? Bizim iki oyuncuya ihtiyacımız yok. İyi oyuncuya ihtiyacımız. İyi oyuncu bulursak alalım. Kısa olsun uzun olsun hiç fark etmez. Kostas şeydeyse, boştaysa alalım, katkıda bulunur bize. Upgrade almış Jekiri, biraz evvel söyledim size. Yani Jekiri'den beklenenlerin çok daha üstününü yapabilecek bir adam. Geleni geçeni bloklar. Rebound alır. Şeyde, e,
Bir de abi yani Jekiri'den çok net farkı var. Bir kere atlet bir oyuncu, e, tempo yapabilen, açık alanda koşabilen bir oyuncu. Kısa karşısında kısa karşısında kala, kısa karşısında ayakları çabuk kalabilen bir oyuncu.
üç dört beşin karşısında kalır.
E, çember savunurken geriden gelir. Blok tehdidi var. Şimdi Jekiri daha statik, daha klasik bir beş numara. Daha ikili oyunlar üzerinden üretebilen bir beş. E, ama ya Antetokounmpo öyle bir oyuncu değil ki.
Şey diyoruz ya abi, defensive ace diyoruz ya, yani savunma uzmanı. Yani bu adam gerçekten savunma uzmanı. Yani daha doğrusu o, o görevi yaparsan senin için. Yani hücumda da süper hücum, pota dibinde hücum rebound alır. Buradaki uzunlar işte ne yapıyorlarsa senin eksiğini gördüğün bazen. Yani pota dibinde alır bitirir. Mustafa Fall gibi, tamam mı? Çok kolları çok uzun. Gerçekten yani durduğu yerde dizini kaşıyor.
Geçen konuştuğumuz hikaye programdan sonra aslında bir tane adam almak gerekiyorsa dediğimiz işte orada ekleme yapacak gibi duruyor ama.
Anlatabildim mi? Çok yani böyle bir oyuncu kısa. Şimdi kısa transferinde ya Campazzo alacaksın ya alacaksan Frankamp gibi bir oyuncu alacaksın. yedi dakika oynayacak. Bütçe dostu olacak. Tamam mı? Çok büyük beklentileri olmayacak. Alalım mı? Yani emin değilim. Ama Campazzo, şimdi biz ne dedik? Transfer fetişistleri var ya hani, aga ben birinci gün söylemedim mi? Campazzo geliyorsa benim için bütün muhabbet biter abi.
Tabii tabii.
Ben en büyük fetişist değilim o zaman yani.
Konuştuk.
Jekiri yerine daha doğru bir transfer yapabilir miydik? Yapabilirdik muhtemelen. Oraya daha doğru bir ekleme yapabilirdik şartlar dahilinde diye e, düşünüyorum.
Bence işte bunu arıyorlar şu anda.
Peki abi şeyi sormakta fayda var. Şimdi, e, haber, haber ciddi çünkü sadece Yunan basında değil birçok farklı çok güvendiğimiz hesaplarda da yurt dışı hesaplarında da, e, bu ilişki teyit edildi. Muhtemelen, e, bir görüşme var. Ha, olur olmaz onu bilemeyiz. E, çünkü sonuçta transfer yapan biz değiliz. Ama şeyi merak ediyorum abi. Şimdi Fenerbahçe Antetokounmpo'yu alırsa nerede kullanır? Çünkü Singleton'ı konuşurken yani Singleton'ın spacing'de ciddi bir avantajı var. Ya şutu var. Ve ya özellikle net ceza şutuyla oynayan bu oyuncu üstelik beş numarada dört numarada pozisyon alabiliyor. E, rakibi karşılayabiliyor. Savunmada çember koruyabiliyor. Güçlü rebound katkısı ama şutu var. En büyük avantajı bu. Antetokounmpo'da bu yok. Şimdi e, nasıl bir pozisyonlandırma düşünür? Yiğit sana sorayım.
Ve, e, hani ikisi arasında bir tercih yaparsan kimi tercih edersin? Çünkü ham oyuncu dediği gibi. Ya buraya geldiğinde de ne vereceği ciddi soru işareti. En son Asvel kariyeri var. Orada da evet, e, süre aldı ama e, takımın, e, en iyi oyuncusu ya da kilit oyuncusu değildi. Ne diyorsun abi?
Vallahi abi e, yani ben en baştan beri e, Singleton tercihini yapmayacağımı söylemiştim. Çünkü Singleton'ın e, sezon boyunca sürekli anlamında şey var. Sıkıntı olduğunu düşünüyorum kendi adıma. Şey kapıya dayandığında, işler kapıya dayandığında o performansı veriyor playoff öncesi, playoff'larda, Final Four'da. Fakat bence verilecek o para e, alacağımız performansın karşılığı değil diye düşünüyorum ve diğer yandan da zaten sezonun bu noktasına kadar da maç oynamamış bir oyuncudan bahsediyorum. Yani bir noktada avantaj EuroLeague kariyeri olan bir adam. yirmi altı maç oynamış e, Asvel'de. E, altıya yakın e, sayı ortalaması var, üçe yakın rebound ortalaması var. O on üç dakikada e, şey, adını siz söyleyin, verimlilik e, ortalaması var. Adapte olur mu takıma? Koç istiyorsa adapte olur diye düşünüyorum. Yani çünkü bu kadar inceleyip sık dokuyorlarsa işte bir yığın adam çıktı çünkü. Blackshear çıktı, işte şey çıktı, yani Singleton çıktı.
Singleton çıktı.
O noktada demek ki istedikleri adam bu tarz bir adam. O yüzden ben kendi adıma getireceklerse ki buradan da şeyi anlıyoruz zaten. Bu arada hafta sonu konuşurken söylemişlerdi e, maç öncesi, Telekom maçı öncesi bir tane uzun bakıyorlar diye. Demek ki bu uzunmuş o. Kısa düşünmüyorlar. Hani Wilbekin'in de sağlıklı e, dönmesiyle beraber bu kadronun yeterli olacağını düşünüyorum. Hak veririm, onda bir şey diyemem. Yani hani bu dediğim gibi benim bir tane daha kısa isteğim çünkü Calathes'i her maç yirmi beş dakika kullanamazsın. otuz dakika kullanamazsın. Bu gerçekçi değil. Ne yazık ki gerçekçi değil. Sakatlıklarında olduğu bir ortamda ama kadroda bunu düşünüyorsa ve burada e, içeriden ki Guduric de bugün yine çok bugün kötü maçlarından birini oynadı Guduric'te. Hani Guduric'ten de katkı alacağını düşünüyor muhakkak koç. E, uzun tarafında bu işi halledip e, F sekiz üstü F dördü bu şekilde yapacağını düşünüyorsa saygı duymak lazım. Ben
Evet abi sen ne diyorsun? Yani Kostas Antetokounmpo tercihi yapar mısın? Çünkü demin de söylediği gibi ham bir oyuncu. Hala çok genç. Euroleague tecrübesi çok sınırlı. Doğal olarak geldiğinde ne kadar katkı vereceği konusunda en azından benim kendi adıma ciddi şüphelerim olur. Çünkü tek yönlü oyunculardan bir tanesi o da. Yani potadan uzaklaştıkça etkisi azalan bir oyuncu. Özellikle. Bence boyuna göre iyi bir reboundçu da değil. Onu da söylemek lazım. Yani daha yüksek bir rebound katkısı beklerim ben bu atletizmle. Genelde gelişim açık yönleri de var. O yüzden daha, e, garanti bir isim almak yerine, e, böyle bir tercih yapmanın mantığını Anlamaya ihtiyacım var. Sen açıklarsan sevinirim.
Evet. Yani şöyle, ben de ben de koç olsam, yani koçun yerinde olsam ben Kostas gibi bir oyuncuya yürürüm. Ee, sebebim de şu olur abi. Hala Bjelica'ya yatırım yapıyoruz demek. Bjelica'nın döneceğini düşünüyoruz biz şu anda. Ve verim vereceğini düşünüyoruz anlamına gelir. Yani Kostas'ı seçiyorsa e, o spacing sorunsalı var ya bizim konuştuğumuz. Herif spacing'in sözlük karşılığı zaten. O geldiği zaman, e, devreye girdiği zaman bir tane daha böyle oyuncu gidip Bjelica'nın e, kesmesin diye bakıyorlar. Yani süresinden yemesin diye bakıyorlar. Yatırım Bjelica'ya yapacaklar. Anladığım kadarıyla. Ben böyle anlarım, böyle okurum bunu. Bir de şöyle okurum böyle bir tercih. Spacing'den çok şu an için bizim hedefimizin savunma ve rebound olduğu diye okurum. Şimdi evet, pozisyonuna göre kötü reboundçu diyebiliriz ama yani e, kötü reboundçu anlamına gelmez bu. Boyuna göre kötü reboundçu anlamına gelir. Yani biz de bu reboundları bile alamıyoruz. Bizim en büyük problemimiz top kaybı şu anda ve hücum savunma rebound. Bak ciddi maçları seyredin. En büyük sorunsalımız bu. Çünkü asıl o atletizmiyle Devin Booker iyi bir reboundçu değil bana sorarsan. Yani böyle bir rebound, böyle bir atletizmim olsa benim on plus rebound çekerim her maç. Pozisyon almayı bilmediği için arkadaş kısa oyuncu gibi. Tamam mı? Rebound
Temas sevmiyor abi ya hiç ya. Teması hiç sevmiyor şeyler.
kısa, kısa kafalı, kısa oyuncu kafalı. Yani üç numara kafalı adam yani. Kafa orada. Yüzü dönük seviyor. Teması hiç sevmiyor.
Tabii tabii.
Tamam mı? Sorun o zaten.
Jones. Up high to Antetokounmpo. Watch out, he is explosive around the hoop.
Evet, sizin de izlediğiniz gibi Fenerbahçe Beko'nun transfer konusunda karar vericisi ben olsam benim uzun konusunda ilk tercihim asla Kostas Antetokounmpo olmaz. Ama Özgür Menemencioğlu'nun dediği gibi maaşını ve alacağı kısıtlı süreleri düşündüğümüzde Fenerbahçe Beko'nun uzun rotasyonunda Bjelica'yı rahatlatacak, hızlı ayakları sayesinde Booker ve Zekeri'nin savunma zaaflarını karşılayabilecek Antetokounmpo gibi bir uzun tercih yapmasının arka planını anlayabiliyorum. Bakalım Fenerbahçe Beko yönetimi uzun transferinde nasıl bir isme gidecek ve Antetokounmpo Fenerbahçe Beko'nun yeni uzunu olacak mı? Göreceğiz. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. İnadına isyan, inadına Fenerbahçe. Sevgiyle kalın.